Herkese merhaba, ben Barış. Bugün sizlerle beraber, bu da yeni girişimiz oldu. Yani değişebilir ama arkadaşlar bugün sizlerle kadro kurma görevlerine gireceğiz.
Söyleyeceğim arkadaşlar.
Orada da şöyle yükseltmelerden başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar söyleyeceğim, şu an abim videoda.
altmış artılık, yetmiş artılık, seksen artılık diyor. İlk önce şuna bir bakayım, kurabiliyorsak kuralım. yetmiş altı diyor. on bir oyuncuya gerek var mı?
Arkadaşlar söyleyeceğim, bir dakika.
Var değil mi? Hı?
Var.
Jackson'ı koysak, kuramazsak kuramayacağız ya. Olsun. yetmiş beş kurabilirsek iyi. yetmiş altı oldu. yetmiş beş, beş oyuncu oldu gene.
Arkadaşlar ben
altı oyuncu oldu arkadaşlar.
pazardan alacaksınız arkadaşlar oyuncuları.
Kale sol beki şöyle
Ne söylüyorsa onu alacaksınız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
bir saniye.
Ben de söylemeyeceğim tabii ki de.
Şöyle arkadaşlar, Diaby mi koysam diyorum. Diaby'nin değeri düşük. Diaby koyacağım, belki iyi biri gelir. Arkadaşlar gene yetmiş altıya düştük. sekiz oyuncu oldu. dokuz oyuncu oldu. Hadi gen bozmadan bir daha.
Aynen, normalde satılmıyor arkadaşlar.
Gen bozuyor ama gen bozdurmamaya çalışacağım ben arkadaşlar.
Şimdi hayır. Altı dedik.
Evet, gene bozmadı, on. Son bir oyuncu. Şöyle gen bozmayan bir oyuncu. Hadi var mı?
S B C'de arkadaşlar gelişmiş kısmında.
Var mı? Yok, yetmiş iki var.
Gel gelişmiş kısmını alabiliyorsunuz arkadaşlar.
yetmiş var arkadaşlar. Şöyle bakayım ama hiç yani yok gibi. yetmiş beş. Buraya iyi bir oyuncu alırız gibime geliyor.
Aa.
İlk önce bir göstereyim. Ya da dur alalım ya. Bir saniye.
Baba videoda.
Şöyle yetmiş artılık aratayım. Hatta yetmiş üçlük arkadaşlar. yetmiş üçlük fiyat beş bin falan olsun. Hadi orayı yetmiş beş yapacağım ben ya. yetmiş beş yapacağım. Biraz bozukluklar oluyor. yetmiş beş varsa e, satıldı diyor.
Haberimiz biraz
Biraz fiyatı arttıralım ya. O zaman on beş bin yapacağım ben. yetmiş dokuzluk alacağım. yetmiş dokuzluk zor ama on beş bine.
Yok, yeni etkinlik gelmedi.
Bu akşam gelebilir ama arkadaşlar etkinlik.
Biraz daha arttıracağız fiyatı.
Arkadaşlar bu akşam etkinlik gelebilir.
yirmi beş bin. Daha tweet yok mu?
Daha tweet yok.
Bak bir Twitter'a istersen.
Şurada. Baktım baktım.
Şöyle sağ kanada alacağım. Bir de şunu alacağım arkadaşlar.
Ben bitiyor mu?
Şöyle gidelim S B C'ye. Önce S B C'yi bir tanıtalım arkadaşlar.
Ben tanıttım ki.
Uyruklara gelelim. Yükselmeleri gördük. Buradan bunları kurarak böyle coins kasma şansımız oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yalnız abimle yayınlayacağım ben.
beş yüz gene bir milyon. iki milyon buradan kassak.
Abimle yayınlayacağım ben.
İyi, buradan Balotelli gel gelebilir yani. Çok zor ama gelme olasılığı. Balotelli, Hernandez gelmiş.
Arkadaşlar sekiz liralık reklamı açmayı unuttum.
Hatta Fernandez pardon. Hlozek. Kaleci Queen gelmiş. Daramy oyunun en hızlısı neredeyse yani. Bununla, bu etkinlikte böyle. Gelişmişe geçiyoruz ve arkadaşlar karşımızda doksan dokuz gen Sadio Mane var.
Yani.
Mane'yi alabilirsek alacağız arkadaşlar. Almaya da gayret edeceğiz. Burada da lig formaları şöyle göstereyim.
Kapatıyorum.
Serie A'dandır, Lig birdendir falan. Alacağız buradan da formalar. Bakayım. Süper Lig'den de alacağız zaten. Olmayan formalarımız var.
Bak yolun sonuna geldik.
Var. Evet. Yükselmelerden devam edelim biz. Şuraya bir daha bakacağım ya. Şöyle ücretsiz bu görevleri yaparsak. Yükseltmelerde miydik? Evet. Yükseltmelerdeydik. Buradan bakalım kim çıkacak. Şu kaleyi değişeyim ben. Arkadaşlar. Şöyle bir tane oyuncumuz yetiyormuş zaten. Gönder dedim. Ve arkadaşlar tüm oyuncuları verdim.
seksen metre kullan. Oo.
Bakalım şu pakette güzelmiş. Şöyle S S alayım. Başlıyoruz ve kim çıkar acaba bakacağız. İnşallah güzel biri gelir diyorum. Bastım ve karşınızda seksen bir gen alan geldi.
Diğerine kullanırsın.
Onun yerine kullanırız evet. üç kere kurma hakkımız var. Gene yenilenecek bu akşam zaten. Daha koyabileceğim oyuncular varsa koyalım. yetmiş üç. Şöyle sağ oya. He, kullanılıyor. Hoban. Şunu da koyalım. Şu an bunlar gen vermiyor ama arkadaşlar. Ha, şu kullanılıyordu pardon. yetmiş ikiye düştük.
Cedju da kullanılıyor. Valencia'yı verelim. Alırız gene. Nurkovic. dokuz on. Son olarak da inşallah alan gen bozmaz. on bir oyuncu oluyor ama arkadaşlar.
Aralara
Bir tane daha ben yetmiş beşlik almıştım ya.
yetmiş beş sağ kanat almıştık. Koydun mu?
<clears throat> Diğerinde kullandık ya. O yüzdendir. Evet arkadaşlar, umarım bur- burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni içerikler gelecek. Bay bay.